Evet, lava döküm tavalarımı tanıtacağım şimdi size. İki tane lava döküm tava aldım. Tencereleri almadan <laughs> bir hafta kadar önce. Kare olan yirmi altı santim. Şok'tan altmış dokuz lira gibi bir fiyata aldık. Taksit yapılıyor. Bu arada Şok bunu taksit yaptı. Çok memnunuz. Özellikle et ve et ürünleri için böyle tırtıklı bir zemine ihtiyacımız vardı. Aynı zamanda kamp da yapan bir aileyiz. Dolayısıyla kamplarda severek kullanacağımızı düşünüyoruz. İnternette oldukça maliyetli, yüz yirmi dokuz gibi bir fiyatı var. Sebebi de tasarımı aslında. Yine aynı özelliklerde, aynı çapta bir tavayı bu tasarıma sahip değilse daha ucuza <laughs> bulabiliyorsunuz internette. Bizim Şok'ta denk gelmişti. Tavsiye ediyoruz. Bir diğer tavam ise yine Lava'nın şöyle kırmızı yumurta tavası olarak biz bunu düşündük, kahvaltılık. Çünkü düz bir zemini var. Peynir kızartmak veya yumurta yapmak için tercih ettik. on altı santim çapı var. BİM'den almıştık. Ee, yaklaşık kırk beş elli T L civarı bir rakama. Çok memnunuz. Bu arada bu tavaları döküm olduğu için temizlemek zor değil. Oldukça kolay. Sadece sıcakken, henüz tava soğumamışken sıcak su koymanız ve biraz bekletmeniz gerekiyor. Ardından da bir bulaşık fırçasıyla fırçaladığınızda zaten temizlenmiş oluyor. Dikkat etmeniz gereken, kullanmadan önce dolaptayken yağlayarak kaldırıyorsunuz. Çok az biraz yağ döküp bakın yağ gezdirirseniz bir sonraki kullanıma gayet hazır oluyor. Tavsiye ediyoruz. Döküm tavayla oldukça lezzetli şeyler yemeniz mümkün. <laughs> Sorularınız varsa videonun altına yorum yaparsanız cevap verebiliriz.